Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hiper şarj etkinliğini oynayacağız. Başlayalım. Bundan birkaç maç yaparız. Yani birkaç dediğim bir 10 küsur yaparız. Bana kendi geldi. Şuradan hemen hiperimizi alalım. Geçelim adamları
Only my heart is stronger than my blade.
İlk defa kullanıyorum ama sen git kanka. Böyle öldürürler adamı. Ve attım çünkü şey orada zaten ulti alacağız arkadaşlar. Yani. Şurada biri var. Ya. Arkadaşlar şunu alacağım. Tamam. Çok güzel. İlk dörde kalalım ya.
やばい。
Kalırız gibi de zaten. Evet. Arkadaşlar çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Tuna time!
Tamam. Of, çok güzel. Şimdi bu arada Eymen'i gördüm. Eymen şey istek atarsan kabul edemem.
My, such rude company today.
Çünkü video. <laughs> Yani bunu söyleyeyim çünkü okula gidince niye istek atmadın dersen bu videoyu izlersen görürsün yani. Bilmiyorum.
Wow, so much heat.
Open for business.
Şimdi hayır ya. Neyse kupa gitmiyor. Arkadaşlar bu arada karne gününde göreceksiniz büyük ihtimal bu videoyu. Karneniz nasıl? İyi mi? Takdir mi aldınız? İyi mi aldınız?
Please, let us end this gently.
Karneniz nasıl? Hemen hiperimi doldurdum arkadaşlar.
I won't forget.
Aa, neden olmadı ya? Niye olmadı orada?
My, such rude company today.
Neyse, 3 Abi, ben o oyunu yapacağım. Hiper şarjı alacağım arkadaşlar. Oo, Griffin hiperi çok iyi ya. Videodan önce birkaç maç attım arkadaşlar. Efsane. De burada bu olacaktı var ya.
Only the best deals.
Tabi bu şeyde olmadığı için de şuradaki
Get out of my shop! Hey! Ka-ching!
Yani. Oh, tamam. Şimdi ne yapıyorlarsa yapsınlar bana.
Sweet smell of success!
Aslında bir dakika arkadaşlar, şuradaki.
Everything is fine.
Arkadaşlar.
Can't take it anymore!
Aa, neyse, kazandık.
Graceful entrance.
Artık kupa kasmayacağım. Artık yan hesabımda göreceksiniz Brawl Stars'ta beni arkadaşlar yani. Yan hesabımda kupa kasacağım. Artık ya yan hesapta ya da hiç kasmayacağım.
Time to chop and grub.
Yani size bağlı bu. Ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hiper ultimiz var.
Please, let us end this gently.
Allah, Arkadaşlar, yere düştüm az önce, neyse. Yine Kenji'ler aynı harita mı? Hayır, aynı harita olmasın. Bak, Lili'ler burada çok olur. Seçmiyorum ama. Lili gelirse batarız arkadaşlar biz. Oğlum nasıl? Oğlum az önce 600 canı vardı. Nasıl biliyor?
Please, let us end this gently.
Arkadaşlar, ben fikrimi değiştirdim. Biraz savaş topu oynayacağım. Goller atacağız. Gol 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 gol. Kenji alacağım. En iyisi Kenji. Bu harita değişmediyse en iyisi Kenji olabilir bence. Benim karakterlerde.
Ama Kenji asla yani öyle dediğim şey yapmayın.
I fear nothing! I bring
Aldım arkadaşlar. Bir tane daha Kenji var. Ben öldüm. Abi. Adamların hepsi öldü ya.
Didn't we almost have it all?
Rezillik.
Time to chop and drop.
Maça randomlarla girersin yani.
Say the fog is aware knows nothing of the ocean.
Zaten random
Didn't we almost have it all?
Ya savaş topu oynayacaksan Barcelona çağıracağım arkadaşlar. Ya abi randomlar nasıl bir şey ya?
I fear nothing!
Ya.
Vengeance is all I have left.
Random
I have found the way of the samurai.
bir şikayet etme yeri olsun.
Just peace.
Adam orada dikiliyor.
Wasabi!
Yani saçmalık arkadaşlar. Adam orada dikiliyor.
Nap time.
Ben anlamadım bu işi. Şimdi 3 adam da dip dibe durursa ben alırım. Ha, güzel. Bize fazla Kenji gelmiş. Tamam. Güzel arkadaşlar.
I guess I have to do stuff.
Şimdi.
Nighty night.
Zaten şey indirme ama ben de randomlarla girersem bazen böyle yapıyorum.
So tired. Calm down, everyone.
One blade, many
Aha
Huh? Nap time.
Kaza. Vallahi trickshot'ı atamazsaydı. Çok karıştırdı ortalık arkadaşlar.
Did I do something? Calm down, everyone.
Hayda. Şimdi Kaze ve Bibi işi biraz yok edebilir.
Yay!
Gerçekten çok güzel
Woohoo!
I'm a cool cat.
yapabilir. Ve onu bir tutturamam ya. Şimdi rezillik. Bana
Relax.
tamam. Güzel. Rahatız.
For the win.
Relax.
Bana ver. Oğlum versene ya. Burada ölebilirdi bu arada. Ama canım 6000 var. Neyse boş ver.
I guess I have to do stuff.
Hemen gelsem. Neyse arkadaşlar, bu son maç. Zaten gece gece çekiyorum, saat 10. Video biraz kısa. 10 dakika.
Calm down, everyone.
Arkadaşlar randomlarla girelim.
Whatever. Nap time.
Yani çok belirti bir şey. Bir şekilde.
Did I do something?
Aha dondu. Oğlum ne yapıyorsun? E tamam ya.
Did I do something?
Hadi be, yaparız. Yaparız oğlum, yaparız koçum.
Back on the grind.
Sıçtım bak oğlum, şöyle sıçtım işte. Adamı dondu mu ölecek şey. İşbirliği yapsak olabilir. Kazanabiliriz de. Şuraya koydum. Tamam. Can versin biraz. Şimdi adamlar gelirse ben bunu bastım. Allah bastım. Arkadaşlar burada aha adam AFK kaldı. Arkadaşlar adam AFK kaldı. Şansımız çok güzel.
Good night. Amazing. Whatever.
Canım 27.
Whatever. To sleep, a chance to dream.
Ya kanka ne yapıyorsun? Ne olacak? 3 bana sıkıştırmış. Ya Van'dan ara ne ya? Böyle isim mi olur?
Calm down, everyone.
Şikayet ederim bu arada. Yani abicim yani.
For the win.
Valla Oha ya arkadaşlar, Alfa'ya bakar mısınız? Bir de Alfa demiş kendine. Rico'ya bakar mısınız? Yani ben random kişiler. Bravo kanka. Vallahi çok kötü.
Calm down, everyone.
Arkadaşlar, siz randomla girmeyin ya. Kulüpten biri bulun. Hatta ben bu kulüpten çıkacağım ya. Yani çünkü arkadaşlar kimse gelmiyor. Bu doğru sever. Bu da doğru sever sanırım. Bu doğru severin takipçisi. Bunu bilmiyoruz maalesef. Bu benim yan hesap. Bu benim yan hesap. Bu da bir arkadaş. Ben bu kulüpten çıkacağım. Doğru severin hesabının kulübüne gireceğim abi ben. Giremiyorum bunu. Bir dakika. Ya abi. O zaman ben kendime kulüp bulacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulübümü buldum. Yani kulübümü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel oldu gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Ya, rahatsız etmeyin. İzlediyseniz sağ olun. Görüşürüz.